Merhaba arkadaşlar. Ben bir, ben bilinmeyen oyuncu bil. Bugün sizlerle birlikte Camping iki oynuyoruz. Bu oyunda arkadaşlar bir, bir grup arkadaşımıza kamp yapmaya gidiyoruz. Şimdi bindik gemimize gideceğiz. Aha işte gidiyoruz. Onlar orada kaldı. No. Şimdi arkadaşlar kürekle gidiyoruz. Normalde bir otobüs bırakması gerekmiyor muydu? Camping iki. Oğlum burası neresi? Güzel bir kamp alanı. Welcome to the Terra Park. I am Hey. Tamam, ben koruyucu Daniel ve size kamp rehberi olarak ismi edeceğim. O zaman başlayalım. Hızlı bir tura başlayalım. Yol boyunca yaralı ögelere dikkat edin. Yaralı öge mi? Ne, ne olabilir ki? Selamünaleyküm Daniel. Ben bu arada bu, ben dönemiyorum. Acaba boyunun sıkıntısı mı? Tamam dönebiliyorum ama zorla. Hı. Burada ne yazıyor? Kabin, kamp, banyo. Daniel nereye gidiyorsa biz de oraya gidelim. En mantıklısı o ev. Aa, burada bir tane daha kulübe var. Daniel burası neresi? Aa, burada da yatak var ama altı tane. Biz biraz azız. Merhaba Juan Carlos. Sen Kanadalı, ben Türkiye. Tuvaletin nerede olduğunu gösterin. Göster. Çünkü çünkü biz bulamadık. Tuvalet nerede? Burası olması lazım. Yani ben burayı ev olarak kullanırım ama tuvalettir sanırım. Aa, tuvalet. Ben gözüküyorum. Çok çok sigma yakışıklıyım ben. Tuvalet. Tuvalete niye giremiyoruz? Acaba tuvaletler mi bozuk? Bir şey mi basacağız? E basılmıyor. E ne yapacağız? Hihi, hello hello hello. Daniel ne yapacağız? Bize bir şey ver, biz de bir şey yapalım. Dışarıya mı gidelim? E gidilmiyor. Nasıl ya? Daniel sen bizi buraya mı hapsettin? Biz tuvaletten çıkamıyoruz. Kardeş ne oldu, tuvaletin mi geldi? Burası tuvaletler kapalı, sen başka bir yere yap. Gitti. Tamam, başka bir yere yapıyor o zaman. Daniel bize sen mi buraya hapsettin? E gidemiyoruz. Hep olmaz bu iş kardeşim. Onlar yapacağız. Daniel sen bize tuzağa mı getirdin oğlum?
Arkadaşlar büyük ihtimal bence sunucu çöktü. Oğlum sunucu mu çöktü? Daniel ne yapıyorsun oğlum sen? E bacakları hareket ediyor. Ya bir şey yap. Daniel bak duyamıyor musun sen burayı? Büyük ihtimal arkadaşlar sunucu çöktü. Ben çıkıyorum. Yenisine girince hemen videoyu açacağım. Ve arkadaşlar yeniden başladık. Yine Terra Park'tayız. Daniel ben seni hiç sevmedim. Biliyor musun? Biz neden buralardan geçemiyoruz? Zıpla, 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 zıpla. Gece yarısı uyuyacağı yerime. Bir sonraki yeri kontrol etmek için beni takip edin. Yo az önce sen bizi tuvalete hapsetmiştin. Sen bizim böyle bir şey yapacağını mı sandın? Seni tabii ki de takip etmeyeceğiz. Ama ne yapalım, sıkıntı da. Tam burası ikinci kamp yerimiz biliyoruz. Go- devam gitmeye devam ki. Bin yani şey, şimdi zombiler yakalamaya çalışsa, zombiler şurada durursa ben şimdi nasıl kaçacağım? Benim böyle atlamam lazım. Atlayamıyorum. Neden? Neden? Tuvaletin nerede olduğunu göstereyim. En son gösterdiğinde tuvalette kalmıştık ama. Hiç seni sevmedim Daniel. Bana silah verin, seni vuracağım bak. Sen kesin, sen kesin yalancı birisin. Girebilir miyiz? Gel. Girdik. Yine yakışıklı ben her zamanki gibi. Burası banyo. Aa! İlk defa böyle bir şey dedi. Demek ki öncekinde oyun çöktü. Ayna biraz kirli. Ne kirlisi oğlum? Yakışıklı gibi gözüküyorum. Saçım yok da o yüzden. Aa. Camı mı kırdınız? Kim kırdı camı? Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Ben az önce orada bir şey gördüysem ben tam bir... Az önce ben yerde yatıyordum lan.
Arkadaşlar az önce bir anda ışıklar kapandı ve ben yerde ölü gibiyim. Ben, ben yerde ölüydüm. Biraz hareket ettiğim için göremedim ama ya ben yerde ölüydüm. Daniel, bu, bu işte senin bir parmağın mı var la? O kim zıplıyor oradan? Oğlum bak bulacağım seni. Kim zıplıyor? Ha bak çıkabiliyoruz. Kim zıplıyor? Oğlum sen sen ne ayaksın oğlum? Niye zıplıyorsun orada? Daniel, herkes gitti. Bak ben de gidiyorum o zaman. Seni burada bırakacağız biz. Geç oluyor. Hadi iki uyku grubuna ayrılalım. Kabinle grup. Ben kabinde grupla kalacağım. Ha, o zaman ben kabinde kalırım. Niye kabinde kalmayayım? Beni hiç kimse kabine gönderemez. Oğlum beni çadıra gönderdiler. Ya niye beni kabine göndermiyorsunuz oğlum? Tövbe estağfurullah. Beyler merak etmeyin. Biz dört erkek kalırız biz böyle. Oğlum sen ne yapıyorsun lan orada? Oğlum bu, oğlum bu sesi kapatın lan. Böyle ses mi olur? Aa canlı. Aa! Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen canlı gördüm. Bana silahla sıktı az önce arkadaşlar. Koş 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 koş. Hmm, bu kim lan, bana niye mesaj? Koş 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 koş. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Sen beni, ben seni bulurum seni ha. Neredesin sen? Bak işte böyle yok oldu. Gördünüz mü arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Daniel nerede? Hani Daniel kulübede kalacaktı? Tövbe estağfurullah. Sanırım gitti. Ben söylüyorum bunu. Sen niye dans ediyorsun kapının önünde? O kimdi? Canavar. Merak et, bilmiyoruz. Çadırlara bize saldırdı. Daniel nerede? Evet ben soruyorum, Daniel nerede la? Ne diyorsun oğlum? Tuvaleti kullanmak zorunda olduğunu söyledi. Yakında geri dönmeli. E tamam, tuvalette onu kıçı kıçı yapar. Ya bana silahla sıktı az önce. Ya niye bizi burada bekletiyorsun? Biz gidelim artık.
Oğlum gel artık. Oh Daniel geldim be. Tamam sen neden dışarıya çıktın? Yo, oğlum biz çığlık anlatsak niye korkunç hikayeleri anlatın ve niye anlatılın? Şurada biri var. Evet doğru söylüyor çocuk. Dışarıda biri var ve niye onlar dışarıda? Aptal olma. Beni korkutmaya çalıştığını biliyorum. Burada sadece biz varız. Kim diyor lan? Muhtemelen biraz uykuya ihtiyacınız var, iyi gece. Daniel bunu sen diyorsan ben seni var ya bulurum seni ha. Neyse hadi uyuyalım. O, en üstteki yatak benim. Lan, günaydın. Daniel bunu çok hafife alıyor gibi görünüyor. Değil mi oğlum, biz niye iç- içeride kaldık? Bunu diyen, bunu diyen sen şu anda buradasın. Heh. Selamünaleyküm çocuklar. Çocuklar bugün yürüyüşe çıkmak için heyecanlı olanlar. Sanırım hiçbirimiz heyecanlı değiliz. Ödül ne? Çikolataysa gelmem ya da gelirim. Daniel nereye gidiyoruz? Oğlum niye ben tek Daniel'ı takip ediyorum? İnşaatlar derken? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum, biz Survivor'da mıyız da parkur yapıyoruz? Ah! Allah'ım ya yapayım. Hah. Ha. Ha ye bitti. Oğlum senin ne canın gitmiş. Oğlum bu ne ya oğlum, biz Survivor'daysak beni alın abi buradan. Yani burası Survivor olmasın. Lan çocuk öldü. Ya ya. O çocuk öldüyse hepimiz öleceğiz. Bitti. Oğlum çocuk bir parkur yüzünden öldü la. Neden öldün? Abi abi bu ne? Yemek en sevdiğim. Lezzetli muamele. Daniel, sende bu var mı? Bende var, sende yok. Ağla. Ne kadar cani bir isim. Gece yaklaşıyor. Hani nerede? Gece oldu. Aa. Ya kim yemek yiyor ya? Sanırım ben yiyorum. Yemeyin ya, tek ben yiyebilirim.
Yağmur mu yağıyor? Puh Allah. Aa, Oscar. O şefmiş. Pardon, seni Oscar diye gör. Daniel, sen niye bizim çadıra geldin? Ben seni istemiyorum. Ben bunu, ben bunu burada bırakacağım. Selamünaleyküm beyler. Ben o Daniel'ı sevmediğim için buradayım. Daniel'ı hiç sevmiyorum. Daniel, Johnny Daniel. Niye hep karşı çatıdan nam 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 sesleri geliyor? Ya yeter artık ya, bu, bu niye bitmiyor? Ne fırtına? Kuru odun için kamp alanlarını arayın. Yeni bir tane başlayacağız. Kuru ağaç. Ben iki tane gördüm. Hepsini almışlar. Ve arkadaşlar bulduk. Şimdi devam ediyoruz. Gerisi. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Oğlum niye hala bitmedi? Ve Daniel nerede? Daniel kaçtı herhalde. Biz buradan gidemiyoruz. Daniel kaçtı herhalde. Ne? Bir şey diyeceğim, bu niye bitmiyor? Ya bitmiyor bu ya. Sonsuzluk yiyeceği. Aa, bu ne? Bu ne? Bana imdat, yardım et. Aa, bu ne? Al beni çadıra. Al beni çadıra. O bir bomba. Aa, kaç kaç. Kurtar bizi. Ne oluyor lan? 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 Lan birader ne oluyor? Aa. Aa. Öleceğiz. Ay. Sanırım eski kurtar. İnşallah. Şimdi bir de nazar diyeceğim. on tane daha yollayacak. Bu mayınlar uzun süredir burada. Birisi onları uzaktan aktiflemiş olmalı. Yani Daniel sen misin? Şey sadece oyunda dördümüz mü varız?
İşte geliyor. Küçük canavar. Ayrıca ben bu arada bu oyunu ilk defa oynuyorum. O yüzden hiçbir şey bilmiyorum ama kesin bu canavar var. Hey, ihtiyacım olmayı yeni bitirdim, iyi misiniz? Sence iyi gibi mi duruyoruz? Evet doğru diyor. Sen ne, sen neredeydin? Hep hep bir yerlerdesin sen de. Tatlıcı şaka yapıyorum. Peki yarın uyuyalım. Bununla ilgilenelim mi? Bekle. Mavi çadırda şey görüyorum. Ne görüyorsun? O ne? Bu ne bu ne? Mavi çar... çar... Bu bir silah. Bana ver. Bana ver. Benim tüfeğim olsun. Ver ver. Benim bu. Onu bana vermezsen keserim oğlum seni. Tüfek mi var? Har, harbi o tüfek sanırım. Ya ben alacaktım. Bu niye aldı? Ne diyor? Aa, ne yapıyorsun? Öldür öldür. Öldür gitsin. Hayatımı. Özür dilerim. Sana karşı çok fazla kanıt var. Evet. Ben söylüyorum. Bunu yapamıyorum. Senin ben... Aa. Onu alacağım, yiyeceğim ben hepsini. Dün gece beni neresi öldüreceğini düşünemiyorum. Ben düşünüyordum ki niye öldürmedin oğlum? Ne diyorsun oğlum? Radyo her neyse bugün bir fırtıcı olacak olsa radyo ile ilgilendim. Bunu deliye karşı. Seni hiç sevmiyorum Daniel. Sana kesin bir ipnelik var Daniel. Ben onu biliyorum. Ne oğlum benim şey kadar canım kalmış. Bana bir yumruk atsanız ölürüm. Ya can, can için bunu yiyebilir miyim? Arkadaşlar gece yaklaşıyor, o yüzden ben kamp alanına gidiyorum. Ya niye hepiniz oraya gidiyorsunuz oğlum? Başka bir yer yok muydu?
Gir. Ben aşağıdayım. Ne diyorsun oğlum? Lan niye atlıyordunuz oğlum? Belki de canım. Bu ne oğlum? Daniel bizi nereye getirdin oğlum? Niye biz aşağı indik bu arada? Biz mi aldık? Oğlum bu ne sesi oğlum, bir şey mi oldu? Hı? Vallahi senin cezanı. Burası neresi la? Oğlum burada yılan var oğlum. Ölmeyek mi yılandan? Ee, yılanlar. Lan sen neden öldün? E bu neden öldü? Rico bir şey yap. Aa! Nereye geldik? Oğlum herkes öldü. Tek ikimiz kaldık oğlum. Biz de inşallah ölmeyiz herhalde. Ha? Burası neresi? Ah. Ha bir şey söyleyeceğim, benim göt kadar canım kaldı. O suikastçı. E ben de biliyorum. E, why are you doing do us? Sen miydin yoksa Daniel? Kendimi şuradan aşağı atarım bak. Şey, bana bir osursanız ölürüm. O kadar canım var. Kim olduğumu biliyor musun? Yo bilmiyorum. Kimsin? Hep böyle ben göt canlı mı kazandım? Bir dakika, sen saçı ne olansın? O kim ol? Saç ne olan kim oğlum? İnsanlar Speak Wolf'un perili bırakmasının sebebinin sen olduğunu söylüyor. Öyle mi olmuş? Doğru. Ve Squeak'tan beş kişilik bir aileyi öldüren kişiyim ve şimdi seni öldürmeye geliyorum. Aa, kurtar bizi. Tüm aileyi değil. Tövbe estağfurullah. Hayır. Oğul. Oğul kim? Ha burada yemeğimi götürmüşler. Özgürüm. Yehu. Kamp. Göt kadar canla kazandım. Vay şansım. K. To be John T. Unet.
O kadar mıydı oyun? E tabi göt göt gibi şey kale kazanınca böyle oluyor. O zaman arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şu dört oyunundan da birisini oynamamı istiyorsanız bak bu bir, bu bir, bu iki, bu üç, bu da dört. Herhangi bir sayı yazın. Ben onu oynayacağım. Herkese görüşürüz arkadaşlar. İyi haftalar.